Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte televizyona oyunu oynayacağız. Televizyona oyunumuz ismi. Neyse geçelim. Bu arada hiç kimse abone olup like atmıyor. Ben de video çekmeyeceğim o zaman. Eğlenemeyeceksiniz. Neyse. Fazla abartmadan geçelim oyunumuza. Oyunum şu anda azıcık kasıyor. Lan yanlış. Bura. Yanlış tarafta çarpmışım. Yanlış buraya yanlış. Bir dakikam yanlış yoldan girmişim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum geldim. Şey yaptım, neden durdurdum derdiniz. Gireceğim bir yer vardı, oraya geldim. Neyse hadi geçelim. Oyunu ben silmiştim, tekrar yükledim. Yeni şeyler yüklemiş baksanıza. Böyle şeyler yoktu. Abi ne mesajı ya. Ulan oyun çok kasıyor be.
Ben çıkıyorum arkadaşlar, şuradan olacak. Hayvan hayvan. Hayvan gibi gitti. Allah. Şerefsiz. Lan anam seni ya. Şimdi seni ağzına sıkmadım mı ben? Neyse boş ver, bırak gitsin. Bak adam seni Allah su öldürecek kendini. Yemin ediyorum. Salak mıdır nedir ya? Peşimi bırakmadı aptal. Aman öldürmüş. Neyse alalım ödülü. Bir şey yokmuş böyle. Ah be, kaza yaptık. Şuraya bir arabamı park edip ben videoyu bitireceğim arkadaşlar. Maalesef. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve deyip ben gidiyorum. Abone ol.